Hilmi Başpınar, otuz iki yıldır mermer sektöründeyim. Afyon Fuarı geç kalmış bir fuar bana göre. Afyon mermerin, mermerin başkenti olarak görüyoruz.
Daha önce olması gerekiyordu galiba.
Ve ki öyle. İnşallah ülkemize ve yurt dışına hayırlı olur. Hayırlı müşteriler diliyorum tüm meslektaşlarıma. Ülkemiz için hayırlı olsun.
Yelpazede geniş, biraz böyle biraz firmayı tanımak isterim ben aslında B F A'yı.
B F A şöyle, bu bizim üçüncü firmamız. Bizde Güney Ege Mermer A Ş var. Başpınar Madencilik var. Bu da üçüncü firmamız. İşte bu ocağımızda dört ay önce açtık Kütahya Altındaş bölgesinde.
Hayırlı olsun bu arada.
Afyon'umuzun merkezimize yakın. Müşterilerimizi bekliyoruz ocağımızı. Yurt içi ve yurt dışı. İnşallah hayırlı olacak. Bu süreç biraz sıkıntı bir dönem geçiyor ama bu global bir sıkıntı dünya pazarında. Zamanla düzelecek inşallah.
Hedeflediğiniz yerde misiniz? otuz iki yıl dile kolay.
Evet, evet.
Fazlası var, eksiği yok hatta.
Tabii, tabii.
Hayal ettiğiniz yer mi ya da bundan sonraki hedef ve projelerde neler olur?
E, mermerde şöyle, e, yeni yeni taşlar piyasaya sunuluyor. Biz de hangi taşlar daha çok iyi satılıyorsa onlarla aşmak zorundayız. Müşteriyi göstermek zorundayız ama e, Türkiye'de ürettiğimiz taşların geneli blok olarak yurt dışına çıktı, gittiği için e, genelde açık renk taşlar, işte mermerin beyazı, travertenin light'ı, bejin açığı gibi taşlar daha revaçta, daha iyi pazar payına sahip. Diğer taşlar satılıyor dönem dönem. Tabii genelde bir daralma var ya, niye var? Çünkü bizde şu var, dünya rezervinin yüzde altmışı Türkiye'de olmasına rağmen daha istenen pazara gelemedik. Bu da zamanla, yani zamanla dediğim olay şu, entegre tesislerin kurulması, işleyip mamul olarak satılması daha çok katma değer sağlayacaktır ülkemize.
Tama yansıyacaktır mesela.
Tabii tabii illaki. Ama şu anda iyi yerdeyiz yani. Sıkıntılı bir dönem de olsa, ekonomik kriz de olsa geçici bir süreç bunlar. Düzelecek inşallah. Tüm, sağ olun, teşekkür ederim.
Başarılarınız her zaman daim olsun.
Sağ olun, siz iyi çalışmalar.
Hoşça kalın efendim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.